Merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Püskül. Arkadaşlarım Pamukcuğum, Limoncuğum, Kuzucuğum. Bu akşam sizlere Şehir Faresi ile Tarla Faresi masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Neden bir yok ya? Neyse. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır tıngır mıngır sallar iken. Bir zamanlar uzak bir şehirde güzel mi güzel bir şehir faresi yaşarmış. Yalnızlıktan sıkılan şehir faresi arkadaş aramaya çıkmış. Bir tarlada rastladığı tarla faresi ile arkadaş olmuş. İkisi birbirlerini çok sevmişler. Aralarında güzel bir dostluk başlamış. Şehir faresi sık sık tarla faresini ziyaret edermiş. Birlikte kırlarda güle oynaya vakit geçirirlermiş. Diledikleri kadar koşar, zıplar, yuvarlanırlarmış. İstedikleri gibi rahat rahat oyun oynuyorlarmış. Bir gün şehir faresi tarla faresini yemeğe davet etmiş. Şehir faresi, "Kanka, bu akşam bize gelsene. Sana güzel bir sofra hazırlayayım. Azıcık miden bayram etsin," demiş. Bu davete tarla faresi çok sevinmiş. Yiyeceği yemeklerin hayalini kurmaya başlamış. Bütün gece rüyasında peynirler, tatlılar, pastalar, çikolatalar görmüş. Bu arada şehir faresinin evinde bir telaş bir telaş. Çeşit çeşit yiyecekler, pastalar, peynirler hazırlanmış. Bütün gün koşturup durmuş. Akşam olmuş, tarla faresi şehir faresinin evine gelmiş. Bir bakmış ki masanın üzerinde çeşit çeşit yiyeceklerle dolu.
Masada hiçbir şey eksik değilmiş. Hemen sofraya oturmuşlar. Ziyafet neşeli başlamış. Tarla faresi önce pastadan bir lokma alacakmış ki dışarıdan sesler gelmiş. Şehir faresi, "Kanka beni takip et" ve hemen deliğine kaçmış. Ardından da tarla faresi kendini zor atmış deliğe. Korkudan kalpleri küt küt atıyormuş. Tarla faresi, "Kanki bu ses de neyin nesiydi? Çok korkuyorum" demiş. Şehir faresi, "Evin kedisi olabilir mi? Sanırım onun gürültüsüydü. Kedidir bu kedi" demiş. Yeniden sofraya oturmuşlar. Ama artık neşeleri kaçmış bir kere. Huzursuz olmuşlar. Tarla faresi bu kez böreğe doğru uzanmış. Tam lokmayı ağzına atacakmış ki yine sesler duymuşlar. Şehir faresi, "Kanka beni takip et" demiş. İkisi de kendilerini hemen deliğe atmışlar. Yüzleri korkudan sapsarı olmuş. Korkudan tir tir titriyorlarmış. Tarla faresi, "Kesin bu kedidir kedi" demiş. Şehir faresi, "Kedi değil, evin hanımı olabilir. Belki de olmayabilir" demiş. Sesler kesilip yerini sessizliğe bırakınca ikisi de delikten çıkmışlar. Şehir faresi, "Kanka kusura bakma. Bazen böyle şeyler oluyor. Arada sırada. Çok değil. Günde en fazla bir iki kez. Hadi bilemedim üç. Şey bazen de dört de oluyor. Neyse biz yemeğimize devam edelim" demiş. Tarla faresi bir sağına bakıyormuş, bir soluna. Dönüp tekrar tekrar bakıyormuş. Bu durumu fark eden şehir faresi, "Kanka rahat ol. Artık kimse gelmez. Biz yemeğimize Yiyelim. Bak şu güzelim peynire. Bir tadına bak demiş. Tarla faresi bu sefer tam peynire uzanmış ki yine sesler gelmiş. Şehir faresi, kanka beni takip et demiş. Ve yine deliğe saklanmışlar. Tarla faresi, kesin bu kedidir kedi ya da evin hanımıdır demiş. Şehir faresi, yok yok bu evin beyidir demiş. Bir süre beklemişler. Ses kesilince ikisi de saklandıkları delikten dışarı çıkmışlar. Şehir faresi, sesler kesildi kanka. Bu saatten sonra kimse gelmez. Hadi biz yemeğimize devam edelim. Nerede kalmıştık demiş. Tarla faresi, yok kediydi, yok evin hanımıydı, yok beyiydi demiş. Şehir faresi, kanka büyük baba çocukları kampa götürdü. Rahatız. Bak sen keyfine demiş. Tarla faresi, kanka seni bilmem ama ben korku içinde yemek yemek istemem. Yarın sen bana gel. Pasta börek olmaz belki ama kimse de bizi korkutamaz demiş. Bence de bu korku içinde yaşanmaz. Yok kediydi, yok kuştu. Kuş uçtu. Masal da burada bitmiş, bitti. Hadi çocuklar, şimdi bir bardak ballı süt içip doğruca banyoya. Ellerimizi yıkıyoruz, dişlerimizi fırçalıyoruz, pijamalarımızı giyip herkese iyi geceler. Hoppa yatağa. İyi uykular. Tatlı rüyalar. Mua.